Lay lay la lay la lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay la lay. Lay lay la lay la lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay la lay. Dayanamam inan dayanamam buna, yokluğunun acısına. Vazgeçerim inan yaşamaktan, her an geçerim ben bu canımdan. Gel artık evet de bu büyük sevgime, olalım bir ömür senle. Ellerin elime, gözlerin gözüme, işledi sevdan derine. Dertlerim bitmiyor, efkarım dinmiyor, gözlerim seni arıyor. Vurmuşum ben cama, sağ elimde yara, 10 tane dikiş var orada. Bunlar hep sayende, izler kaldı bende, vücudum tanınmaz halde. İstemiyor yara, kanıyor vurdukça, ömrüm yaklaşıyor sona. Pişman olursun da dönersen eğer ki, bulamazsın belki beni. Kova başındayım vuruyorum aga, esrar mesetti bedeni. Toprağın altında o büyük çukurda, bedenim bil ki orada. Ağlarsan eğer ki mezarın başında, yaşlar gelmesin toprağa.